Merhaba değerli arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerin benden en çok istediği hisse senetlerinin teknik analizini paylaşacağım. Şimdi videomuza başlayalım. İlk hissemiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nın grafiğine baktığımız zaman özellikle bu hafta ciddi şekilde hissenin baskı yediğini görüyoruz. Şu kırmızı ile gösterilen 50 günlük EMA, mavi ile gösterilen 100 günlük EMA. Baktığımız zaman hissenin özellikle EMA 50 bölgesinin altında kaldıktan sonra ciddi şekilde baskı yediğini görüyoruz. Buradaki tek sıkıntı şudur. Buradaki tek sıkıntı EMA 100 seviyesinin üstünde kalıp kalmayacağı. EMA 100 seviyesi şu an için önemli bir seviyedir. EMA 100 seviyesi bugün itibariyle 126.77 seviyesidir. Pazartesi ve salı günü EMA 100 seviyesi bence takip edilmelidir. Eğer hisse EMA 100 seviyesinin üzerinde tutunmayı başarabilirse önümüzdeki dönemlerde EMA 50 seviyesine ve düşen kanal direncine doğru bir hareket yapması yine bizler için sürpriz olmaz. Fakat burada yine en çok dikkat etmek istediğim seviyelerden birisi de şuradaki kanal destek seviyesidir. Buradaki kanal destek seviyemiz ise şu an için 125.18 seviyesidir. Baktığımız zaman buradaki kanal güçlü bir kanal destek seviyesidir. Bu seviyenin üzerinde tutunmasını önemsiyorum. Tutunmasından ziyade şunu söylemek istiyorum. Gün sonu bu kanal seviyesinin üzerinde kapatması yine teknik açıdan önemli olacaktır. RSI'mize baktığımız zaman RSI'mizin aşırı sat bölgesinde olduğunu görüyoruz. 36 seviyelerde. Ve baktığımız zaman hacminde yine bu noktalarda zayıfladığını net şekilde görüyoruz. O zaman burada dikkat etmemiz gereken kriterler nedir? 1. Şuradaki kanal destek seviyesi. 2. EMA 100 seviyesi önemli destek seviyeleridir. Direnç seviyelerine baktığımız zaman ise EMA 50 seviyesi yine bizler için önemli direnç seviyesidir. Bu seviye nedir? Bu seviye şu an için 136.79 seviyesidir. 136.79 seviyesi aşılması halinde ise hisse kısada 140'lı seviyeleri görmesi yine bizler için sürpriz olmayacaktır. Şimdi bir de hissenin Bollinger Band görüntüsüne bakalım. Hissemizin Bollinger Band seviyesine baktığımız zaman özellikle Cuma günü bandın dışına taştığını net şekilde görüyoruz. Band seviyesi, yani alt band seviyesi şu an 127.56 seviyesi. Hissenin bu banda geri dönmesi yine bizler için bu noktada sürpriz olmayacaktır. Tabii ki Bollinger Bandına baktığımız zaman hissede gerçekten toparlanmanın başlaması için orta bandın mutlaka geçilmesi gerekiyor. Bu da 137.85 seviyeleridir. Şimdi de hissemizin takaslarına bakalım. Hissemizin haftalık takaslarına baktığımız zaman yatırım fonlarının, Citibank'ın ve emeklilik yatırım fonlarının yine satışlarını net şekilde görüyoruz. Burada satışların bir kısmını Garanti karşılamış, bir kısmını Ziraat Yatırım, bir kısmını ise Yapı Kredi karşılamış. Baktığımız zaman değerli arkadaşlarım biraz satıcılı bir takas.
Ve satıcıların önemli fonlar olması yine burada hissenin net şekilde baskılandığını bizlere gösteriyor. Değerli arkadaşım, Türk Hava Yolları'nın teknik analizi burada sona ermiştir. Şimdi EREGL hisse senedine geçelim. EREGL hisse senedinin haftalık TL bazlı teknik görünümüne baktığımız zaman şu noktada uzun vadede oluşan kanal desteğinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Baktığımız zaman özellikle şu bölgede çok gelgit hareketleri yapmış. EREGL hisse senedi orta vadeli ve uzun vadeli görünüme baktığımız zaman şu kanal desteğinin üzerinde kaldığı sürece hissede toparlanma devam edecektir diye düşünüyorum. Özellikle son 2 haftada ciddi bir satış yedi. Tabii ki bu ciddi satış yemesinin çeşitli sebepleri vardı. Bu sene temettü vermeyecek olması ve ortak satışlar yine bunlarda etkili oldu. Hissedeki teknik görünüme baktığımız zaman ciddi bir sıkıntı olduğunu burada net şekilde görüyoruz. Şu an hissedeki en önemli kanal destek seviyesi bu hafta için 35.68 seviyesidir. Bu hisse 35.68 veya da şöyle diyeyim 37 ve 40 seviyeler arasında gel git yapması yine önümüzdeki günlerde benim için sürpriz olmaz. Burada üst üste 3 tane sıkıntılı bir görüntü oluştu haftalık olarak. Hatta mum olarak bakalım. Mum olarak baktığımız zaman daha net görüntü ortaya çıkacak. Zaten şuradaki şu mum çok tehlikeli bir mum. Bunun ardından oluşan iki tane mum yine tehlikeli mumlar ve satış ağırlıklı mumlar. Bu satış ağırlıklı mumlara baktığımız zaman zaten hissedeki teknik görünümün net şekilde bozulduğunu görebiliyoruz. Fakat orta ve uzun vadede henüz hisse düşüş eğilimine girdi diyemeyiz. Düşüş eğilimine girdi diyebilmemiz için hissenin şuradaki kanal destek seviyesinin altına mutlaka ve mutlaka gelmesi gerekiyor. Şu an kanal destek seviyesinin üzerinde mi? Evet, üzerinde. Fakat tepeye baktığımız zaman ciddi bir satış yedi mi? Evet. Bu noktada da ciddi bir satış yedi. Fakat şurada da olduğu gibi bu hissede uzun vadeli görüntüde toparlanmanın devam edebilmesi için veya da şöyle diyelim trend bitti diyebilmemiz için şu kanal destek seviyesinin altındaki ve üstündeki kapanışlarına çok ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. RSI'mize baktığımız zaman zaten şu 3 tane mumdan sonra RSI'nin de bu noktada çok iyi olmasını bekleyemeyiz indikatörün. İndikatör de ciddi şekilde bozuldu. Burada baktığımız zaman hacmin de son hafta biraz aşağı doğru geldiğini net şekilde görüyoruz. O zaman bu hissede pozisyonlar açmadan önce orta vadeli ve uzun vadeli şurada gösterdiğim kanal destek seviyesine çok ama çok dikkat edilmesi gerekiyor. Hissenin günlük grafiğine baktığımız zaman da günlük grafiğinde RSI'nin artık aşırı sat bölgesine girdiğini buradan net şekilde görebiliyoruz. Baktığımız zaman şurada şöyle bir oluşum var ve bu oluşum da hedefine yavaş yavaş geldiğini ben net şekilde görüyorum. Şunu diyebilirim, artık bu hissenin buradan bir tepki vermesi gerekiyor.
Bir tepki vermesi gerekir. Çünkü ciddi bir satış yedi bu noktadan. Şimdi hissenin tepe fiyatına baktığımız zaman tepe fiyatının %29 gerisinde olduğunu görüyoruz. Sadece bir ayda hisse %29'luk bir geri gelme yaşadı. EREGL gibi büyük hisseler için bu oranlar çok ama çok önemlidir. Şimdi hissemizin takaslarına bakalım. Hissemizin takaslarına baktığımız zaman haftalık takaslarında tabii ki Türkiye Ekonomi Bankası ortak satışını net şekilde görüyoruz. İş yatırımı yine burada satışları var. Fakat burada karşılayanların emeklilik yatırım fonları ve Citibank olması yine bence önemlidir. Aylık takaslara baktığımız zaman yine görüntü aynı. Tabii ki burada ortak satışta yavaş yavaş bitmeye başladı. Bunu da göz ardı edemeyiz. Burada alanlar önemli. Alanlar Citibank ve yatırım fonları bunun bir kısmını karşılamış. Yine Garanti bunun bir kısmını karşılamış. Diğerleri kısmı bayağı bir kalabalık. Yani malın bir kısmı da yine başka kurumlara, çeşitli kurumlara gitmiştir buradan diyebiliriz. Tabii ki burada Citibank'ın ve yatırım fonlarının alımlarına devam etmesi yine önümüzdeki dönemlerde önemli olacaktır diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlarım, EREGL analizimiz de burada sona ermiştir. Şimdi SASA hissemize geçelim. Evet arkadaşlar, SASA hissemizin teknik analizine baktığımız zaman özellikle son günlerde 50 günlük ve 100 günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunması yine teknik açıdan önemlidir. 50 günlük hareketli ortalamamız şu an için 110.57, 100 günlük hareketli ortalamamız ise şu an için 105.77'dir. Hisse 50 günlük ve 100 günlük hareketli ortalamanın üzerinde tekniksel olarak tutunduğu sürece yine hissede bu noktalarda hissenin genel görüntüsünde baktığımız zaman şurada bir toparlanma var. Fakat cuma günkü şu hareket teknik açıdan işin açıkçası çok hoş olmadı. Tabii ki pazartesi günü eğer hisse tekrardan şu noktada toparlanabilirse yine görüntü çok da negatif olacaktır diye düşünmüyorum. Fakat EMA 50 ve EMA 100 seviyesi aşağı doğru gelirse teknik açıdan bir bozulmayı net şekilde görebiliriz. Hissemizin bu seviyelerde Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman özellikle 23.6'lık seviyenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu da 112.44 seviyesidir. 23.6'lık seviyesi dip oluşumu bitiş seviyesidir. Dip oluşumunun tekrar altına gelirse bu noktada hissenin yeni dibi nereden yapacağını kestirmek inanın zor. Onun için hissede tutunmanın devam edebilmesi için, toparlanmanın devam edebilmesi için 23.6'lık seviyenin üzerinde mutlaka ve mutlaka tutunması gerekiyor. Hacme baktığımız zaman hacim özellikle bu hafta bundan önceki iki ayın çok üzerinde olduğunu görüyoruz. Hacimin artması 23.6'lık seviyenin üzerine tutunmaya çalışmasını pozitif olarak görüyorum. Hissede yeni hareketlerin devam edebilmesi için öncelikle 119.83 ve ardından ise 127.21 seviyeleri önemli direnç seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle 38.2'lik seviye, bakın burada geçilememiş. Yine bu noktada yaklaşılmış ama o seviyenin üzerine çıkılamamış. Bu hissede bu iki seviyenin geçilmesi önümüzdeki günlerde hisseyi tekrardan pozitif kanalın içerisine sokacaktır. Fakat bu iki seviye geçilmeden hissenin şu bandın içerisinde hareket etmesi belli noktalarda baskı kuracaktır. Şimdi hissemizin takas görüntüsüne bakalım. Hissemizin takas görüntüsüne baktığımız zaman haftalık takaslarında Ziraat Yatırım'ın, Info Yatırım'ın ve Ak Yatırım'ın alışlarını görüyoruz. Satışlarda ise Citibank yatırım fonları ve garantinin olduğunu görüyoruz. Takaslar biraz satıcılı da olsa çok dengesiz değil. Değerli arkadaşlarım, SASA analizimiz de burada sona ermiştir. Şimdi GESAN analizimize geçelim. GESAN hissesine baktığımız zaman özellikle 50 günlük ve 100 günlük hareketli ortalamanın üzerine sert bir şekilde çıkmasını önemsiyorum. Şu 100 günlük EMA 100 seviyesinin altına gelmemesi teknik açıdan önemlidir. Hissenin son 2 gün hareketine baktığımız zaman hissenin son 2 günde hem hacimsel olarak hem de hareket yönü olarak güçlendiğini net şekilde görüyoruz. RSI'miz bu noktada 60'lı seviyelerde. Şu iki dibin birbirlerinin üzerinde oluşması yine tekniksel açıdan önemlidir. Hissemizin Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman bazı seviyeler bizler için şu an önemlidir. Hangi seviyeler önemlidir? 78.6'lık seviye yükseliş için çok ama çok önemli bir seviyedir. 61.8'lik seviyenin hisse altına gelmediği sürece bu hissede pozitif görüntü bir süre devam edebilir. Fakat 61.8'lik seviyenin altına gelmesi hissede belli noktada baskıyı da oluşturabilir. Bu hissenin tekrardan yeni zirvelere gidebilmesi için öncelikle 78.6'lık seviyenin geçilmesi gerekiyor. Bu seviye ise şu an için 274.41 seviyesidir. 274.41 seviyesinin aşılması hisseyi 161.8'lik seviyeye doğru çıkarabilir. Tabii ki burada yine dikkat edilmesi gereken çeşitli unsurlar var. Bu da az önce söylediğim gibi 61.8'lik seviye ve 78.6'lık seviyedir. Hissenin genel görüntüsüne baktığımız zaman teknik olarak güçsüz bir görüntüsü yok. Hatta güçlü bir görüntüsü var. Pozitif bir görüntüsü var. Fibonacci olarak bu söylediğim seviyeleri takip etmeniz yine bence önemlidir. Hissenin yine yükselişine devam edebilmesi için şu noktada belirttiğim kanal destek seviyesinin üzerinde tutunması yine önemlidir. Şu kanal destek seviyesi orta vadeli ve uzun vadeli yükseliş kanal destek seviyesidir. Bu seviyede yine önümüzdeki dönemlerde önemli olacaktır diye düşünüyorum. Hissemizin takas görüntüsüne baktığımız zaman haftalık takaslarına baktığımız zaman yatırım fonlarının alışta olduğunu görüyoruz. Yine burada Yapı Kredi'nin ve Garanti yatırımı satışları var. Citibank'ın az da olsa alışta olduğunu görüyoruz. Takaslarına baktığımız zaman dengeli bir takas, dengesiz bir takas değil.
GESAN analizimiz de burada sona ermiştir. Şimdi Galata Wind hissemizin teknik analizine geçelim. Galata Wind hissemizin teknik analizine baktığımız zaman hemen hemen 3 aydır ciddi bir baskı yaşadığını net şekilde görüyoruz. Hissemizin aslında iyi bir bilançosu geldi. Fakat önümüzdeki dönemlerde piyasa bunun devamlılığını bekler. Devamlılığını beklediği için de belli noktada piyasanın hisseyi bu fiyatlarda karşılaması yine anormal bir sonuç değildir. Hissemize baktığımız zaman kısa vadede oluşan kanal destek seviyesinin üzerinde kapattı. Bu kanal destek seviyesi şu an için 17.45 seviyesidir. Bu seviyenin üzerinde tutunabilirse hissede tekrardan toparlanma önümüzdeki günlerde sürebilir. Fakat bu seviyenin altına gelmesi durumunda biraz daha bu noktalarda baskı yaşaması yine bizler için sürpriz olmayacaktır. Baktığımız zaman hissemizin bir süredir devam eden bir düşüş eğilimi mevcut. Özellikle EMA 50 ve EMA 100 seviyesinin altına gelmesi bu noktada baskıyı daha da arttırıyor ve bu noktada hacmi de düşürüyor. Yani belli noktalarda alıcı gelmiyor. Bu seviyeler şu an için 19.04 ve 19.18 seviyeleridir. Bu hissenin yükseliş atağına geçebilmesi için, yükselişe geçebilmesi için EMA 50 ve EMA 100'lü seviyelerin mutlaka geçilmesi gerekiyor. Bunu yapabilmesi için de şurada gösterdiğim kanal destek seviyesinin üzerinde kalmalı. 1, bu iki seviyeyi geçmeli 2. Bu iki seviyeyi geçtiği takdirde hissede toparlanma bitip yükseliş aşamasına geçecektir. Ama öncelikli olarak bu iki seviye, öncelikli olarak hissenin kanal destek seviyesinde tutunması yine önümüzdeki günlerde önemli olacaktır. RSI'miz zayıf. Zaten RSI'miz çok uzun süredir alım bölgesine giremiyor. Cuma günkü hacim gayet güzel, hacimin artması, hissenin en azından cuma günü yatay kapatması yine bizler için önemliydi. Şimdi de hissemizin Fibonacci seviyelerine bakalım. Hissemizin Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman 23.6'lık seviyenin üzerinde tutunamadığını net şekilde görüyoruz. Bakın bundan önceki 10 günde bu seviyenin üzerinde gel git hareketleri yaptı. Bu seviyenin üzerinde bir şekilde tutunmuştu. Fakat bu hafta bu seviyenin altında sert şekilde gelmesi teknik açıdan hoş olmadı. Peki bu seviye şu an için nedir? Bu seviye bu hafta için 18.74 seviyesidir. Bu hissede 18.74 seviyesi 1, EMA 50 seviyesi 2, EMA 100 seviyesi 3. Bu seviyeler yükselişin başlaması için önemli seviyelerdir. Bu seviyeler geçilmeden hissede yükseliş başladı diyebilmemiz için çok erken olduğunu düşünüyorum. Bu seviyelere dikkat edilmelidir. Şimdi de hissemizin takas görüntüsüne bakalım. Hissemizin aylık takas görüntüsüne baktığımız zaman emeklilik yatırım fonlarını sattığını görüyoruz. Bu satışların büyük kısmını yatırım fonları ve Citibank karşılamış.
Takaslar satış ağırlıklı olsa da özellikle fonların birbirlerine satışlarını ben burada çok anormal görmüyorum. Citibank'ın da son günlerde devreye girmesi yine negatif bir durum değildir. Değerli arkadaşlarım, Galata Wind analizimiz de burada sona ermiştir. Şimdi Kontrolmatik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Kontrolmatik hissemize baktığımız zaman Kontrolmatik hisse senedimizin Sasa'nın teknik görünümüne net benzediğini buradan görüyoruz. Son iki günde yaptığı şu güçlü hareket hissede belli bir ivmeye sağladı diyebiliriz. İki güçlü hareket şu noktada oluşan düşen kanal direncini kırdı. RSI'mizi da bayağı bir güçlendirdi. Hareketlerin hacimli olmasını önemsiyorum. Tabii ki bu hareketlerin güçlenmesi için de bu noktada burada oluşan iki mumun yine devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Hissemizin teknik görüntüsüne baktığımız zaman EMA 50 ve EMA 100 seviyesinin üzerinde hareketlerine başlaması teknik olarak olumludur. Hissemizin Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman özellikle 23.6'lık seviye olan 148.1 seviyesinin üzerinde tutunduğunu net şekilde görüyoruz. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece hissede pozitif görünüm belli bir noktada devam edecektir. Fakat hissede yeni bir yükselişin başlaması için, yeni hedeflerin kırılması için 61.8'lik seviye olan 189'luk seviye yine önümüzdeki günlerde önemli olacaktır. Genel görüntüsüne baktığımız zaman hacmin yukarı doğru dönmesi pozitif. RSI'nin yine burada ala doğru yavaş yavaş girmesi pozitiftir. Hissede genel görüntü bence gayet güzel. Özellikle orta vadede oluşan şu düşen kanal direnci yine önemlidir. Bu düşen kanal direncinin bu noktada hacimli kırılmasını önemsiyorum. Burada ne olabilir? Şu olabilir. Buradaki düşen kanal direnci önümüzdeki günlerde önemli bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkabilir. Bu hisse için bu hafta en önemli destek seviyesinin şu an için 163.20 seviyesi olduğunu düşünüyorum. Bu hisse 163.20 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece önümüzdeki günlerde de pozitif görüntüsüne devam edecektir. Fakat bu hafta tutup bu seviyenin altına gelirse yine EMA 50 ve EMA 100'lü seviyeler bizler için önemli destek seviyeleri olacaktır. Bu seviyeler nedir? Bu seviyeler şu an için 151.56 ve 139.49 seviyeleridir. Şimdi de hissemizin takas görüntüsüne bakalım. Hissemizin haftalık takas görüntüsüne baktığımız zaman Citibank'ın net alıcılı olduğunu görüyoruz. Dengeli bir takas, fakat alıcı itibariyle Citibank'ın yatırım fonlarının alıcı olması bence çok önemlidir.
Aylık takaslarına baktığımız zaman yine Citibank'ın 2.1 milyon lot artıda olduğunu görüyoruz. Yatırım finansmanın alıcılı olduğunu görüyoruz. Aylık takaslarda ise net alıcılı. Takas görüntüsü de gayet güzel. Hissenin teknik görüntüsü de gayet güzel. Hacmi yükselmesi de bu noktada gayet güzel. Söylediğim gibi hissede yükselişin devam edebilmesi için 1. Düşen kanal direnç seviyesinin üzerine tutunmalı. 2. 61.8'lik seviyenin üzerine çıkması gerekiyor. Değerli arkadaşlarım, Kontrolmatik hisse senedimizin teknik analizi burada sona ermiştir. Şimdi Aselsan hisse senedimize geçelim. Evet arkadaşlar, Aselsan hisse senedimizin teknik analizine baktığımız zaman özellikle son 10 gündür fiyatların belli aralıklarda gel git yaptığını net şekilde görüyoruz. Bu hisse şu an için bir karar aşamasında, özellikle daralan bir bant var. Bu banda baktığımız zaman önümüzdeki günlerde 58,5 seviyesi önemli bir direnç seviyesi olacaktır. Bu hisse 58,5 seviyesinin üzerine çıkarsa hissede alımların geleceğini düşünüyorum. Hissede yükselişin başlayacağını düşünüyorum. Burada önemli bir kanal destek seviyemiz var. Bu kanal destek seviyemize 3 defa gelindiğini görüyorum. Önemli bir kanal destek seviyesi. Bu kanal destek seviyemiz şu an için 55.25 seviyesidir. Bu hisse 55.25 seviyesinin altına gelirse EMA yüzlü seviyelere doğru bir satışın olması yine bu noktada benim için anormal olmaz. Hissede hareketler gittikçe bu noktada daralıyor. Şuradaki direnç seviyesi aşılırsa hissede alımlar başlar. Buradaki destek seviyesi kırılırsa ise veya da destek seviyesi kırıldıktan sonra üzerine atamazsa yine EMA yüzlü seviyelere doğru gelmesi yine benim için sürpriz olmaz. Fakat RSI'mize baktığımız zaman yükseliş eğrisi var. Hacimin de yine yükselmeye başladığını net şekilde görüyoruz. O zaman önümüzdeki dönemlerde şurada sizlere belirttiğim kanal direnç seviyesi çok ama çok önemli olacaktır. Hissenin bu hafta EMA 50 seviyesinin üzerinde kapatmasını yine olumlu görüyorum. Hisse hem EMA 50 seviyesinin üzerinde hem de EMA 100 seviyesinin üzerinde, bu tekniksel açıdan çok ama çok önemlidir. Hissemizin Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman özellikle 23.6'lık seviyenin üzerine çıkması bence olumludur. Hissenin belli noktada 38.2 ile 61.8'lik bölgenin arasında gel git hareketler yapması bu noktada benim için anormal değildir. Bu seviyeler nedir? Bu seviyeler şu an için 57 ve 62'li seviyelerdir. 57 ve 62'li seviyeler arasında hissenin bir süre gel git hareketleri yapması tekniksel açıdan anormal olmayacaktır. Bu hissede yeni bir yükselişin başlaması için 62'li seviyelerin üzerine mutlaka ve mutlaka çıkılması gerekiyor. 62'li seviyelerin üzerine çıkıldığı takdirde hissedeki orta vadeli hedef seviyesi 161.8'lik seviye olan 82.67 seviyesi olur. Şimdi de hissemizin takas görüntüsüne bakalım. Hissemizin aylık takas görüntüsüne baktığımız zaman Citibank'ın, yatırım fonlarının ve Deutsche Bank'ın net alıcılı olduğunu görüyoruz. Satıcılarda ise Garanti, İş ve Ak var. Alıcıların güçlü olması bence bu noktada çok önemlidir.
Şuradaki hissenin gelgit hareketleri yaparken, yani yatay bantta gelgit hareketlerini yaparken bu fonların toplaması bence çok ama çok önemlidir. Burada kanal direnç seviyesine ve kanal destek seviyelerine çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Değerli arkadaşlarım, Aselsan ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi de Aksen hissemize geçelim. Evet arkadaşlar, Aksen hissemize baktığımız zaman yine Aksen hissemizin de ortalama olarak 4 aydır düşüş trendinde olduğunu görüyoruz. Bu hissede düşüş trendinin bitebilmesi için EMA 50 ve EMA 100 seviyelerinin üzerine çıkılması gerekiyor. Ve aynı zamanda da düşen kanal direnç seviyesinin üzerine mutlaka çıkılması gerekiyor. Şu an için baktığımız zaman teknik görüntünün zayıf olduğunu görüyoruz. Hacim biraz artmaya çalışsa da bir türlü hisse bu noktada kendine gelemiyor. Bu hissede en önemli destek seviyesi şu an için 31.16 seviyesidir. Bu hisse 31.16 seviyesinin altına gelirse bu noktada yeni dip seviyeleri arayacaktır. Şu an için 31.16 seviyesi önemli destek seviyesidir. Önümüzdeki günlerde bu seviyeye çok ama çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hisse eğer bu noktada kalabilirse şu noktada ikili dip oluşturur ve ikili dip oluşturması ile şu hacimde güçlenmeye devam ederse hissenin 36.76 ve 37.92 seviyelerine doğru hareket yapması yine önümüzdeki günlerde benim için sürpriz olmayacaktır. Fakat burada bu dönüşü tam görebilmemiz için hacimin bu seviyede biraz daha artması gerektiğini düşünüyorum. Şurada oluşan düşen kanal direnci yine önümüzdeki günlerde çok önemli olacaktır. Hissenin yükselişi açısından çok ama çok önemli olacaktır. Arkadaşlar, teknik görüntü zayıf. Söylediğim gibi buradaki kanal destek seviyesi hissenin önümüzdeki günlerde seyri açısından önemlidir. Bu kanal destek seviyesinin üzerinde tutunursa ikili dip yapar ve hisse belli noktada ve hisseye belli noktalarda alım gelebilir. Fakat bu kanal destek seviyesinin altına gelmesi ve altında kapanışlar yapması hissede satışları devam ettirir, baskıyı devam ettirir. Şimdi de hissemizin takas görüntüsüne bakalım. Hissemizin aylık takas görüntüsüne baktığımız zaman zaten baskıyı burada da net şekilde görüyoruz. Citibank'ın net satışları var. 5 milyon lotun üzerinde. Yine emeklilik yatırım fonlarının satışları var. Türkiye Ekonomi Bankası'nın satışları var. Bu satışların bir kısmını Yapı Kredi, bir kısmını ise yatırım fonları karşılamış. Fakat satışlar bu noktada bayağı ağırlıklı. Öncelikle büyük fonların tekrardan alışa geçmesi gerekiyor. Bu fonlar tekrar alışa geçmeden hisse bu noktada zayıf görüntüsüne devam edecektir diye düşünüyorum. Sizlere söylediğim gibi kanal destek seviyesinin üzerinde tutunması ve buradan hissenin harekete geçmesi hissede birçok şeyi değiştirebilir. Bunu da unutmayalım.
Evet arkadaşlar, Aksen hissesi ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi PETKM analizine geçelim. PETKM hissemize baktığımız zaman yine burada da zayıf bir görüntünün olduğunu net şekilde görüyoruz. Hacim ciddi şekilde daralmış. Hacimsiz düşüşler mevcut. Hissenin özellikle EMA 100 ve EMA 50 seviyesinin altına gelmesi hissede baskıyı bayağı bir arttırmış. Baktığımız zaman 3 haftalık süreçte yatay bir bant oluşturmuştu EMA 50 ve EMA 100 seviyesi arasında. Fakat son hafta EMA 100 seviyesinin altına gelmesi hissede ciddi şekilde satışlara sebep oldu. Bu noktada bizim için en önemli destek seviyesi 14.06 seviyesidir. 14.06'nın üzerinde hisse tutunmayı başarırsa bu noktada yine ikili dip oluşabilir. Ve ikili dip oluşması ile de belli noktadan sonra alış gelebilir. Fakat bu seviyenin altına gelmesi, yani 14.06'nın altında yapacağı kapanışlar hissede düşüş hareketini devam ettirecektir. Hacmi bu noktada bayağı bir daraldı. Özellikle şurada oluşan düşen kanal direnç seviyesinin kırılması ile hissede belli bir alım gerçekleşmişti. Zaten şuraya baktığımız zaman hacmin arttığını görüyoruz. Fakat bu noktanın üzerine çıkıldıktan sonra hisse güçlü bir hareket gerçekleştiremedi. Yine önümüzdeki dönemlerde burada oluşan düşen kanal direnç seviyesinin üzerinde tutunması yine tekniksel açıdan önemli olacaktır diye düşünüyorum. Hissemize baktığımız zaman orta vadede oluşan şuradaki kanal destek seviyesinde yine önemli olduğunu düşünüyorum. Pazartesi ve salı günü şurada oluşan kanal destek seviyesinin üzerine hisse çıkmayı başarırsa yine toparlanma bu noktada başlayabilir. Bu seviye ise bu hafta için 15.04 seviyesidir. Hisse tekniksel olarak, teknik veriler olarak bir bozulma var. Yani düşüş yönünde bir bozulma var. Zayıf bir görüntü var. Yine burada hissede toparlanmanın olabilmesi için ciddi bir hacim atağı gerekiyor. Hissemizin takaslarına baktığımız zaman, aylık takaslarına baktığımız zaman yatırım fonlarının çok ciddi satışta olduğunu görüyoruz. 52 milyon lot bu hisse için ciddi bir lottur. Ak Yatırım'ın ve Yapı Kredi'nin, yatırım finansmanın bunu karşıladığını net şekilde görüyoruz. Takaslara baktığımız zaman tek elden satışların yapıldığını görüyoruz. Aslında alım satım dengesine baktığımız zaman dengesiz bir takas değil. Hatta alım ağırlıklı bir takas. Fakat satışın tek elden olması hisse üzerinde ciddi bir baskı kurmuş. Değerli arkadaşlarım, PETKM analizimiz de burada sona ermiştir. Arkadaşlar hemen hemen 9-10 hisseden oluşan teknik analiz eğitim videomuz burada sona ermiştir. Bu hisseler sizlerin benden en çok istediği hisselerdi. Sizleri kırmayarak bu hisseleri sizlere kısa ve net şekilde açıklamaya çalıştım. İnşallah sizler için faydalı olur. Değerli arkadaşlarım, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle.